Gazeteci Barış Pehlivan, bugün, Sedat Peker ve Mehmet Cengiz akraba çıktı başlıklı bir yazı kaleme aldı. Pehlivan, arabuluculuk ve Cengiz videoları sonrası Peker ile görüşmeye Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti iddiasını iki isme de sorduğunu aktardığı yazısında şu ifadelere yer verdi. Bir değil, iki değil, üç değil. Farklı farklı kaynaklardan hep aynı iddiayı duydum. Diyorlardı ki, Mehmet Cengiz, hükümet ile Sedat Peker arasında arabulucu olarak görev yapıyor. Hatta ve hatta Cengiz, videoları sonrası Peker ile görüşmeye Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Önce dikkate almadım ama birden fazla yerden kulağıma fısıldanınca, acaba, dedim. Bizzat iddianın muhataplarına ulaşmak istedim. Önce Cengiz Holding'in sahibi Mehmet Cengiz'e sordum. Videolarından dolayı sizin ya da görevlendirdiğiniz birinin hükümet adına Sedat Peker ile görüştüğü iddiası doğru mu? Mehmet Cengiz'den şu yanıtı aldım. Sedat Peker ile uzun yıllardır herhangi bir görüşmem olmadığı gibi yayımladığı videolarla ilgili doğrudan ya da dolaylı bir irtibatım ve talebim de olmamıştır.